Merhabalar. Hayatta birçok insanla karşılaşıyor, birçok insanla tanışıyoruz. Bazen bu insanlardan negatif, bazen de pozitif elektrik alıyoruz. Peki karşımıza çıkan insanları daha yakın nasıl tanıyabiliriz? Onların yüreğini daha iyi nasıl görebiliriz? Bir insanı tanımak için öncelikle onun ağzından çıkan sözlere, insanlarla ve hayvanlarla olan ilişkilerine iyi bakmak gerekiyor. Yürekte ne varsa dilden o dökülür. Çamur ve lağım dolu yürekten nefret, öfke, kibir ve küfür saçılır. Fakat içinde duru su olan temiz bir kalpten ise sevgi, merhamet, anlayış ve hikmet dolu sözler dökülür. Bize yıllarca şunu öğrettiler. Onun dilinde ama kalbinde bir şey yok. Bu en büyük yalan. Çünkü yürekte ne varsa dilden o dökülür.